Dijitaller nokta com'dan herkese merhaba, ben Serhat Yücel. Bugün sizlerle birlikte Windward oyununu inceleyeceğiz. Öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Bu incelememiz iki videodan oluşacak. Birincisinde sizlere temel bilgileri vereceğim. İkincisinde de oyunu oynayacağım arkadaşlar. Bu şekilde oyun hakkında da gerçekten iyi bir fikir sahibi olacaksınız. Oyunun Türkçe gözüktüğüne bakmayın. Oyunu ben Türkçe'ye çeviriyorum. Ee, yakında bugün de Türkçe karakter desteği geldi arkadaşlar oyuna. Yakın bir zamanda da Türkçe çevirilerini yollayıp, e, sizlere update olarak sunulmasını sağlayacağım. Öncelikle hemen tek oyunculu diyerek oyunumuza giriş yapalım. Bu arada gördüğünüz gibi oyunun hem single player hem de multiplayer modu bulunuyor. Şimdi burayı hemen geçelim. Tek oyunculu kısımdan devam ediyoruz. Dünya seçeneklerini ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle oyunda dört adet fraksiyon bulunuyor. Bunlardan yeşil olanları Consulate, siyah olanları Exchange, sarı olanları Exchange, siyah olanlar Korsan, mavi olanlar Sojourn, kırmızı olanlar da Valiant. Siz ilk oyuna başlarken bu dört fraksiyondan bir tanesini seçiyorsunuz ve oyununuza başlıyorsunuz. Her bölgenin gereksinimlerine baktığınız zaman şurada yukarı bir yeşil ok işareti var. O sizin levelinizi belirtiyor. Yani bu haritaya girebilmek için gerekli olan levelinizi belirtiyor arkadaşlar. Levelinize göre haritayı seçiyorsunuz. Ben hemen şöyle yüksek levellerden bir tanesine gireyim. Ayrıca bölgenin üzerine geldiğiniz zaman yine sağda iklimin ne olduğu, e, sıcaklığını da görebiliyorsunuz. Kimler tarafından kontrol altında olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen oyuna bir girelim. Yakın bir zamanda sanırım tamamlanacak gibi duruyor. Öncelikle arkadaşlar oyuna bir kasabanın limanında başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece bir adet geminiz bulunuyor ve iki adet tuşunuz bulunuyor. Bunlar V ve Q tuşları arkadaşlar. Başka herhangi bir tuşunuz bulunmuyor. Bu tuşlar sonradan sizin yeteneklerinize göre açılıyorlar. Hemen kasabamızın arayüzüne gidelim. Arkadaşlar oyunda ilk başta yapabileceğiniz şey kargo taşımak. Yani bir yerden mermer alıp başka bir yere daha karlı bir fiyata satarak altın kazanabiliyorsunuz. Ya da buranın mesela ete ihtiyacı varmış, başka bir limandan et bulup buraya bu fiyata satıp daha fazla kar edebiliyorsunuz. Eşyalar kısmında geminizi geliştirmek için çeşitli itemleri bulabilirsiniz. Bu itemleri de geminize neye göre geliştirmek istiyorsanız ona göre seçiyorsunuz. Mesela üzerine geldiğiniz zaman e, arkada kısımda şu an geminize donanmış olduğunuz, yani kullanılan ekipmanı görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni alacağınızda biraz daha önde çıkarak kıyaslama yapma imkanı sizlere sunuyor. Her itemin farklı değerleri var arkadaşlar. Mesela birisi zırh konusunda iyiyken diğeri hız konusunda iyi. Ya da birisi ateş gücünde hasar verme konusunda iyiyken diğeri kalkan konusunda iyi arkadaşlar. Dolayısıyla alacağınız itemleri gerçekten neye göre almak istediğinizi belirlemeniz gerekiyor.
Bu şekilde altında gördüğünüz olduğunuz sayıda bu fiyat alabileceğiniz altın miktarını gösteriyor arkadaşlar. Yani bunu yirmi sekiz bin altına alabiliyorsunuz. Oyundaki para birimi o halde bahsedelim. Tabii ki altın. Korsanlarda ne olabilir? Altın olacak. Sizlere kasabalar çeşitli görevler sunuyor. Bu görevleri yaptıkça çeşitli X P'ler ve ödüller kazanabiliyorsunuz. Bakın hemen ödüller kısmından görebilirsiniz. yüz on sekiz X P, iki yüz yetmiş dokuz altın, otuz sekiz maden, on dokuz odun, dokuz da kömür veriyormuş arkadaşlar. Bunları toparlayarak, e, hesabınızı biraz daha ilerletebiliyorsunuz. Görevler hemen hemen her limanda aynı. Mesela bir yeri keşfetme göreviniz var, bir yere kargo götürme gö-, göreviniz var, kaçakçılık yapma göreviniz var, yolcuları bir yere taşıma göreviniz var, korsan kesme göreviniz var, korsan kaptanını kesme göreviniz var. E, bekçi kuleleri dikebiliyorsunuz ya da deniz feneri dikebiliyorsunuz. Bunlardan da bahsedeceğim biraz daha. Oyunda on bir adet gemi var. Her limanda limanın boyutuna farklı olarak satılan gemiler ve itemler değişiyor arkadaşlar. Her geminin de çeşitli burada gördüğünüz gibi değerleri var. Birisi savunmada çok iyiyken hızda çok kötü. Birisi hızda çok iyiyken hızda savunmada biraz daha düşük. Yani gene seçimlerinizi belirli bir şeye göre yapmanız gerekiyor. Buna iyi karar vermeniz gerekiyor. Oyuna ilk başladığınız zaman dolayısıyla kargo alıp taşıyacaksınız, görev yapacaksınız. Aldığınız gemiyle de yavaş yavaş korsan kesmeye başlayacaksınız. Hemen oyunun oynanabilirliğinden bahsedelim. Öncelikle isterseniz sadece klavye ile oynayabilirsiniz. Yani W A S D ve alttaki tuşlara atadığınız, görüyorsunuz arkadaşlar burada itemler var, yetenekler var. Bu yeteneklere tuş atıyorsunuz ve o tuşları da basarak kullanabiliyorsunuz. Ya da sadece isterseniz mouse'la oyunu hareket ettirebiliyorsunuz. Bir yere tıklayabiliyorsunuz. Bu şekilde geminiz oraya gidiyor. Ya da isterseniz kol desteği var arkadaşlar. Oyuncu kolu kullanarak istediğiniz gibi geminizi yönlendirebiliyorsunuz. O da güzel bir alternatif olmuş bu şekilde. Hemen şöyle bir yol alalım. Bakın gördüğünüz gibi burada bir kuşatma kulesi var ve bize, bize ait. Yani yeşil renkte görüyorsunuz. Bu harita ayrıca sağda bir harita görüyorsunuz arkadaşlar. Haritanın şu an tamamı açık. Oyuna ilk başladığınız zaman haritanın sadece belirli bir kısmında doyuyorsunuz ve sadece o kısmını görüyorsunuz. Siz böyle bütün haritayı keşfediyorsunuz ve haritanın görünür hale gelmesini sağlıyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir korsan hissi vermiş.
Oyunda single player'da gelişene kadar biraz canınız sıkılabilir sürekli görev yapmaktan. Ama dediğim gibi multiplayer konusuna geldiğiniz zaman oldukça eğleneceğinizi söyleyebilirim. Arkadaşlarınızla yapabileceğiniz çeşitli aktiviteler bulunuyor. Mesela çok güçlü bir haritayı arkadaşlarınızla birlikte ele geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun için dediğim gibi Steam arkadaşlarınızın da bu oyuna sahip olması gerekiyor. Ya da sizin single player oyununuza arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Onlar da size haritada yardımcı olabiliyorlar. Bu şekilde, e, sizlere oyununuzun ilerlemesinde yardım edebiliyorlar ve birlikte bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra başka bir serverda oyuna girerek çeşitli P V P aktivitelerinde de katılabiliyorsunuz. Şu an, e, harita çok sakin arkadaşlar, gördüğünüz gibi, ama dedim hani oyunu iki partlı olarak inceleyeceğim. Şimdi birincisinde sizlere temel bilgilerini verdim. İkincisinde, e, oynanabilirliğini göstereceğim. Bakın yerden kutu topluyorum farkındaysanız. İşte bu da oyundaki loot mantığı. Bir korsan gemisi kestiğinizde içerisinden kargo çıkıyor. Bu kargoda çeşitli yapı malzemeleri ve itemler sizlere sunuyor. Bunları isterseniz limanda bu şekilde satarak ya da X P'ye dönüştürerek kullanabiliyorsunuz. Ben satayım. Mesela bunu da satalım gitsin. Bu şekilde paranızı arttırabiliyorsunuz. Oyundaki aslında en önemli olan kısımsa tabii ki yetenekler kısmı, her oyunda olmazsa olmazımız. Hemen bir girelim. Az önceki X P'yi korsan keserek, görev yaparak toparlıyorsunuz. O X P'ler de sizlere level atlamanıza yardım ediyor. Mesela ben yetmiş iki levelim ve boşta kalan yetenek puanım hiç yok. Yetenek puanım oldukça buradaki yetenek ağacına dağıtıyorum ve gemimin daha fazla gelişmesini sağlıyorum. Mesela buradaki yetenek güçlendirilmiş gövde. Ne diyor arkadaşlar? İşte geminin gövdesini yüzde otuz güçlendirerek, e, batmadan önce hasarı almasını arttırıyor. Yani bu şekilde geminizin arenada daha uzun süre kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu kısım savunma kısmı, bu kısım saldırı kısmı, bu kısım da diplomasi kısmı. Yani bir yerleri capture'larken, ele geçirirken kullanmış olduğunuz kısımlar. Şimdi capture'lamak deyiminden de ikinci videomda bahsedeceğim. Haritaya gittiğiniz zaman kendi şirketinize konsolosluk açmak istiyorsanız bir yeri capture'lamanız gerekiyor. Şu an mesela şurada kırmızı bir yer görüyorsunuz haritada. Bakın burası farklı bir şirkete ait. Bu yeşiller ise bizim kendi şirketimize ait, fraksiyonumuza ait. Yani sizin yaptığınız her şey haritada değişiklik olarak sizlere gösteriliyor. Ayrıca harita o kadar gelişmiş bir harita değil. Hemen onu da söyleyeyim. Sadece hedef olarak işaretli diyorsunuz. Olay bundan ibaret. Bir yeri hedef olarak seçtiğiniz zaman da denizde böyle bir iz çıkıyor. Onu takip ederek siz de gitmek istediğiniz yere ulaşabilirsiniz. Ee, saldırı mekaniklerinden de yine ikinci videomun oynanabilirlik kısmında bahsedeceğim.
Dediğim gibi oyun korsan konseptini barındırıyor. Co-op şeklinde arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ee, ben tabii ki bağlanamadım. Ee, Hüseyin'le birlikte denedik bağlanmayı ama bir port yönlendirmesi yapmadan maalesef co-op oynayamıyorsunuz. Biz onun yerine server'a giriyoruz. Oradan bir arenaya geçip birlikte savaşıyoruz. Birlikte capture'lıyoruz bazı yerleri. Bu şekilde oldukça eğleniyoruz. Korsanların da konuştuğunu görebilirsiniz. Tabii bunlar şu an Türkçe. Dediğim gibi siz aldığınız zaman olmayacak. Bu şekilde sizlere pas atıyorlar, laf atıyorlar. Ho oradaki gibi böyle yapay zekası pek falan sayılmaz. Kendi etrafında dönüyor. En azından sağa sola fazla çarpmıyorlar diyebilirim karmaşa olmadığı zaman. Bu şekilde sizlere güzel bir oyun deneyimi sunuyor diyebilirim. Grafikleri şu an videoda kötü olabilir. Farkındayım. Yayın yapabilmek için kıstım birazcık. Ama gerçekten güzel detayları olan bir harita. Ben beğendim. Tabii o kadar ahım şahım bir şey değil. Ama sizleri de mutsuz etmeyecektir diye düşünüyorum. Evet, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Dediğim gibi bir sonraki videomda arenaya gireceğim arkadaşlar. Şu kısımda hemen arenayı açayım. Combat mücadele kısmına gireceğim. Orada sizlere bir haritayı fethedeceğim. Bu şekilde bir video çekmiş olacağım. Dijitaller nokta com web sitemiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bir hayli sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.